Babanın ömrü uzadı ama bizim yiyerek, tüketerek ömrümüzü kısalttığımız bir şey var. Tavuk yemeyin diyor. Tavuk yediğimizde bize ne oluyor?
Bütün hormonal hastalıklar, bütün kısırlığın sebebi, aynı zamanda şu an otoimmün hastalıklar, o erkek çocukların özellikle göbekten memelerinin büyümesi normal mi? Değil. Tavuk o kadar hormonlu ki vücuda ne yaptığını bile bilemiyoruz. O kadar tehlikeli. Tamamen hormon. Tavuk asla önermiyorum. Yumurtada lütfen market yumurtası alırken 0 ve 1'e dikkat edin. Ya da tavuk yetiştirin. Şehirdeseniz bilemiyorum ama tavuk yumurtasını gerçek tavuk yumurtası şeklinde tüketin. Bol bol yumurta yiyin. Zeytinyağı tüketin.
Yeme bunu yeme. Peki o zaman ne yiyeceğiz biz? Maalesef günümüz koşullarında sağlıklı yaşam sürdürebilmek pek mümkün değil. Hızlı şehir yaşamı gereği hepimiz zaman zaman sağlıksız beslenme durumunda kalabiliyoruz. Bunun sonucunda da müşteri olmamız kaçınılmaz olarak gözüküyor. Ya ilaç sektörünün müşterisi olacağız ya da sağlıklı yaşam sektörünün müşterisi olacağız. Başka bir alternatifimiz maalesef yok. 60 yaşın üzerindeki insanlara baktığımız vakit ellerinde bir poşet dolusu ilaçlarla gezdiklerini görebiliyoruz. Bu insanlar doktorlara gittikleri vakit ya ilaçlarını değiştirmek zorunda kalıyorlar ya da yeni ilaç ilaveleriyle karşı karşıya kalarak konforsuz bir yaşam sürdürüyorlar. Ben bu şekilde bir yaşamı asla tercih etmiyorum. Benim tercihim süper gıda kategorisindeki ham maddeleri ürünlerin içerisine yerleştirmiş olan DXN firmasının ürünlerini kullanıp sağlık kadememi günden güne artırıp bu ürünleri tavsiye ederek de varlık seviyemi yine günden güne arttırmak. Sizler de böyle bir arayış içerisindeyseniz ve bunun nasıl yapılacağını merak ediyorsanız benimle hemen iletişime geçebilirsiniz.